Merhaba arkadaşlar, sizlere Tasarı Dershanesi'nin online paketinden bahsedeceğim. Öncelikle sisteminden bahsedeyim. Kendine ait bir internet sayfası var. Bu internet sayfasından canlı derslerimize giriş yapabiliyoruz. Ee, canlı dersler kaydoluyor sistemde. Tekrar izlemek isterseniz veya kaçırdıysanız oradan tekrar ulaşıp izleyebiliyorsunuz. Ee, bu sayfada e, yapamadığınız soruları hocaların sistemine atıyorsunuz. Hocalar size çözüyor ve oradan tekrar bakabiliyorsunuz. Bu sistemde haftalık tarama, yani haftalık işlenen konular hakkında testler oluyor, tarama testleri oluyor, denemeler oluyor. Yani ayrıyetten gönderilen kitaplar haricinde bir sürü oraya ödev test yükleniyor ve siz onları çözmek zorunda oluyorsunuz. Bunların siz orada çözdüğünüz takdirde orada doğru yanlış e, oranınız da gözüküyor. Yani başarı oranınız da sistemde gözükmüş oluyor. E, daha sonra kaynaklar yeterli mi sorusu çok gelmişti. Kaynaklar şöyle yeterli. Zaten kayıt olduktan sonra defterler gönderiliyor size. O defterlerle de beraber ders işleniyor. Yani dersler o defterlerle beraber gidiliyor. Ayrıca siz yazı yazmanıza gerek kalmıyor. Defterler haricinde e, Türkçe ayrı, matematik ayrı, mantık ayrı, bir de problemlerin soru bankaları gönderilmişti. Onlar vardı. Ayrıca dediğim gibi sistemde de zaten her hafta düzenli tarama testleri oluyor. Denemeler oluyor. Türkiye geneli denemesinden ayrıyeten tekrar bizim dershane içinde denemeler oluyordu. Ee, diğer soru da şuydu en çok sorulan: hocalar nasıl? Yani hocaların başı, yani ders anlatım tarzını ben yorumlamak çok haddime değil ama hepsi benim için çok iyi hocalardı. Yani çok güzel ders anlatıyordu. Dershane ortamından farksızdı. Hatta daha da iyiydi diyebilirim. Ee, zaten ders işlerken canlı derste olsun, ayrıyetten sistemden sorabiliyorsunuz. Canlı dersteyken de eğer o konuyu anlamadıysanız veya o soruyu anlamadıysanız hocaya hocam ben anlamadım veya kafam şurada karıştı dediğiniz zaman hoca tekrar size orayı çok rahatlıkla anlatabiliyor. Ee, dershaneye ilk kaydolduğunuzda seviye belirleme sınavları oluyor. Sınava giriyorsunuz ve seviyenize göre bir sınıfa yerleştiriliyorsunuz. Ona göre hocalarımız da zaten o seviyeye göre ders anlatım şekilleri oluyor. Bir de sevdiğim şey şuydu. E, rehberlik sistemi. Çünkü çoğu öğrenciler, özellikle D G S'dekiler aslında nasıl çalışmamız gerektiğini bilmiyoruz ve disiplinli çalışmanın ne demek olduğunu bilmiyoruz. Bu tasarının bence en büyük artısıydı. Çünkü e, normal bir dershanede bile olmayan bence sınıf sınıf rehberlik yapılıyordu. E, her iki haftaya bir bir sınıf rehberliği yapılıyordu. Ve sistemsel bir rehberlikti bu. Hani ÖSYM'nin ne tarz gittiğini, ÖSYM'nin içini bilen bir dershane olduğu için ÖSYM tarzı bir rehberlik yapıyordu sürekli. Daha sonra sistemde yine tekrardan hatırlatayım. Sistemde e, birebir ders programı ayarlama şansı vardı. Sayın Onur hocamız, rehberlikçimiz. Size uygun olan saatleri giriyorduk. Yani biz kendimiz boş olduğumuz saatleri işaretliyorduk ve hedefimizi girdiğimizde Onur Hoca bize kişiye özel ders programı, hangi saatte ne tür çalışmalıyız gibisinden bize ders programları hazırlıyordu. Tasarıda unutamayacağım bir anı da sınavın son haftasında rehberliğimizi diyetisyen eşliğinde yapmıştık. Ee, sınava hazırlık sürecinde neler yemeliyiz, neler yememeliyiz, sınav günü nasıl beslenmeliyiz şeklinde. Yani aslında siz gerçekten kendinize inanıp bu yolda emin adımlarla yürürseniz ve gerçekten çaba sarf ederseniz tasarı her zaman bizim arkamızdaydı. Eminim ki sizin de arkanızda olacaktır. Sadece öğrencilerine değil, öğrenci dışı da rehberlikte olsun, denemelerde olsun, program hazırlamada da yardımcı oldu. Tekrardan bu video aracılığıyla sevgili Tasarı ailesine çok teşekkür ediyorum.